Olur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on Nisan iki bin yirmi iki polislerin de polis bayramını kutluyorum buradan. Bugün bu hafta polis haftası. Orhan, polis günün kutlu olsun. Teşekkürler abi. Orhan arkadaşımız polis memuru. Ee, evet, bugün arkadaşlar iki katlı kovanımız var. Daha önce üçlük atmıştık.
Ayhan Bey kendisi de polis.
Evet.
Onu da söyleyelim yani.
Evet. Benimkini de kutlamış olduk. <laughs> Ee, arkadaşlar iki katlı kovanımızın e, üstünü atmıştık. İçinde üç çıta olması lazım. Şimdi kontrol edeceğiz. Üstlük daha e, çıta istiyor muyuz kata? Yoksa çıkmış mı çıkmamış mı? Onlara bakacağız. Yüzük var mı, dalak var mı? Geçelim videoya.
Şuraya koyalım abi. Oraya koyacağım. Şunun üzerine koyalım. Evet abi, geçen buna ışık vermiştik. Alelacele. Sıkışmış diye. Bakalım bakayım ne durumda. Evet. Gördün. Bayağı bir sıkışmış şimdi yine.
Bunda geç kalmışız.
Evet, geç kalmış abi. Şunu al abi.
Abi oh, ne güzel kokuyor ha.
Evet.
Hop, düştü dalak. Evet, şu anda bayağı bir hızlı gidiyor arımız.
Yavru bile atmış oraya.
Atar atar.
Şundan da abi sen.
Bir limon alalım. Yapıştırmıştı oraya. Oh.
Şunu al abi. Bak günlük hep.
Evet.
Erkek gözle.
Hemen atmış işte, geç kalmış oluyoruz. Şimdi neyine bakalım? Yüzüğüne bakacak mıyız? Sıkışmamıştır değil mi daha?
Yok, sanmıyorum ama yine.
Sıkışmamışsa. Şimdi dalak atmış arkadaşlar da. Hani yüzük yapma ihtimali olabilir.
Abi ben seni biraz sonra arayayım ya. Şu an e, şey müsait değilim.
Şöyle bir bakalım.
Hemen arayacağım ben seni.
Haftada en azından bir sefer mutlaka kontrol edin.
Yani geçen akşam üzeri atmıştık böyle. Biraz geç kalmışız.
Evet. Sökülüyor da bu. Biz buna biraz fazla çıta verelim. Geç kalmayalım.
Vereceğiz abi.
Şimdi bu götürdüğü çıtada çıkmak üzere. Hatta çıkıyor arılar. Orası zaten boşaldı mı bir çıta. Kendisi de istiyor bir çıta, iki. Evet bak kapkara. Buradan da çıkmaya başladı mı üç.
Yüzük yok.
Tamam, yüzük yoksa güzel. Şimdi bunlar hepsi bir anda patlayabilir. O yüzden biraz fazla çıta verelim. Bak kaçıncı çıta oldu görüyor musun?
Hep kapalı bak.
Evet maşallah. Çok güzel.
Polen, bal kapalı. Yeni bal da geliyor bak.
Evet, yeni bal, nektar var. Polen var ayaklarında. Baharı tam anlamıyla yaşıyoruz. Abi kapatabiliriz. Yüzük yok çünkü. Arımızı fazla şey yapmayalım.
Şöyle göstereyim dedim abi bak.
Bak bu da kapalı.
Her taraf güzel.
Evet. Polenler dökülmeye başladı buraya.
Burayı da günlük doldurmuş.
Abi. Ne ya?
Bir tane var, o gördük evet.
Ha.
Teklik olabilir. Bu kapalıydı aldım abi yukarı. Tamam. Kapalı almış.
Evet şimdi iki tane mi giriyoruz aşağı? Evet, iki tane saf petek gireceğiz.
Buna yeni günlük atmış.
Kabartsınlar o safları. Günlük var. Tamam.
Bunu buraya alıyorum aynı. Tam peteğimiz. iki numaraya girdik.
Yanaştıralım. Evet. Arıları öldürmemek için arkadaşlar dumanlarımızı da <clears throat> dumanımızı da kullanalım. Araya sıkışmasınlar.
Hafif çene kabartmış bunu. Geçen yıldan kalmış galiba.
Hmm, güzel. Şimdi tam kabartırlar.
Bunu da son ikiye girdik abi. Yani iki ve dokuz.
iki ve dokuz. Şimdi üstümüzü koyalım.
Burada nektar var.
Dışarı alıyoruz. Nektarın duracağı yer arkadaşlar en dış olsun. Yavru içeride kalsın.
Ama aşağılara doldurmuş. Şuraya çıkmamış galiba.
Hmm.
Çünkü zaten üç gün mü oldu? Öyle bir şey oldu mu? Atıldı. O burada depo kalsın. Olur mu?
Hı hı. Deponun yanına şey üst, üstte bir ham petek, evet.
Abi, abi bir ham petek daha alayım.
Çünkü arı şimdi şeyde boşalmak üzere. Kapalılar çıkmak üzere. Kapalısı da bayağı çok.
Hafif kapanmış.
İyi. Bu hafif kabarmış. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şerbeti mutlaka vereceğiz.
Kaç çıta verdik?
He?
üç. üç tane ham petek verdik. Bir tane daha alayım abi.
Bir tane daha alalım ya. Az gelecek.
Oldu dört.
Evet. Bu onu bir hafta idare eder belki.
Bir hafta zor. Bir hafta idare etmez abi.
Hmm, yetmeyebilir de.
Evet.
Çünkü çıkacak olan yavru bayağı çok.
Şerbetini getir abi.
Ya bu tür durumlarda aslında arkadaşlar buraya komple de çıta koyabilirsiniz. Eğer ki
Şerbetliği buraya koyuyorum ki dala örmesin de buraya örsün diye.
evet, evet aynen.
Yanı başına koyarsak kesin dalak örer çünkü. Ee, kapatabiliriz abi.
Dediğim gibi istiyorsanız iki, dört, altı çıta değil de komple üst kata on, on çıta girebilirsiniz.
Şerbeti akşam üzeri vereceğiz. Daha girilebilir aslında. Gerek yok. Sırayla gitsin abi.
Hiç sıkıntı yok yani.
Kapağını kapatalım abi.
E, şu anda havalar güzel. Öyle de gidiyor. Akdeniz bölgesi için. Bulunduğumuz bölgede hava güzel gittiği için yani rahatlıkla on çıta ya kadar koyabilir.
Olsun abi.
Çünkü aşağı taraf çok güçlü. Alt taraf biraz ittirsene bu tarafa. Şey mi var? Aralık yokmuş gerçi de.
Geride mi kaldı?
Tam oturmamış gibi de.
Hmm.
Bu böyle mi? Tamam.
Bu kadar abi.
Tamamdır. Güzel.